Merhaba şekerlerim, ne yapıyorsunuz? Bir önceki bölüme inanılmaz güzel yorumlar aldım. Yani gerçekten beni çok onore ediyorsunuz, çok mutlu ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum hepinize. Sizin böyle bir yeme bozukluğu sürecinden geçmiş olmanızı istemesem de aynı süreci paylaşıyor olmak, birbirimize karşı empati kurabiliyor olmak gerçekten çok değerli bir şey. Belki de bize iyi gelecek şeyleri birbirimiz sayesinde fark edebiliriz. Zaten bu videoyu yapma amacım da bu. Benim burada söylediğim her şeyi mutlak doğru olarak kabul edip hayatınıza lütfen entegre etmeye çalışmayın. Süzgeçten geçirin, araştırın. Doğru olduğunu düşündüğünüz, sizin ihtiyacınız olan, vücudunuza iyi gelecek şeyleri yapın. Birinci bölümde 81 kilodan 67 kiloya düştüğümü ve bunu çok rahatlıkla yeme bozukluğum tetiklenmeden mutlu bir şekilde uzun vadede yaptığımı söylemiştim. Ve yeme bozukluğu sürecimde neler yaşadığımı da anlatmıştım. O yüzden birinci bölümü izlemediyseniz diyet kültüründen, fit tariflerden ve sosyal medya baskısından bahsetmiştik. Önce onu izlemeniz iyi olabilir ya da direkt buradan da başlayabilirsiniz. Bugünkü bölümde bomba bir konudan bahsedeceğim. O da porsiyon kontrolü ve besin değerleri. Çünkü bu olay gerçekten kilo vermenin temel matematiği. Tabii ki dallandıracağız, budaklandıracağız, tecrübelerimden bahsedeceğim ama asıl olan porsiyon kontrolü ve kalori açığı dostlarım. Bence bugün bunları konuştuktan sonra kafanızda bir şeyler netleşecek diye düşünüyorum. Sadece birazcık pratik yapmanız gerekecek. Şimdi dostlarım, kilo vermenin matematiği çok basit. Yani ben o kadar araştırdım, ettim ve en sonunda şunu fark ettim. Vücudunuza giren kalori yaktığınız kaloriden daha az olmak zorunda. Bunun başka bir yolu, yordamı yok. Kilo vermek istiyorsanız kalori açığı yaratmak zorundasınız. Fakat burada kaçırmamanız gereken iki nokta var. Bunlara daha sonra değineceğim. Lütfen ama lütfen sağlığınız için bu noktaları asla atlamayın. Şimdi olayın akışını değiştirmemek için onları birazcık sonra yattım. Aslında hepinizin bildiğini biliyorum. İnternette her yerde kilonuza, boyunuza, yaşınıza, günlük hareket miktarınıza göre kilo vermek için veya kilonuzu korumak için almanız gereken bir kalori miktarını hesaplayabiliyorsunuz. Fakat ben bunu çok yüzeysel buluyorum. Özellikle kadınlarda hormonlar devreye girdiğinde olaylar çok başka konulara gidiyor. Biz robot değiliz. Belli bir sistemde çalışmıyoruz. Her günümüz birbirini tutmuyor. O yüzden almanız gereken kalori miktarına bence sezgisel olarak karar verebilirsiniz. Bu da yine böyle pratik etmeniz gereken bir konu. Yani hemen her gün her şeyi çözemiyor insan. Birazcık üzerine deneme yanılma yapmak gerekiyor. Bu videoyu izlediniz ve siz yarın hemen ben işte artık sağlıklı bir insan olacağım, her şeyi düzgün yapacağım. Öyle bir şey maalesef yok. Şimdi size altın değerinde bilgiler vereceğim. Bunlar tamamen benim tecrübelerime dayanıyor ve hayatıma şu ana kadar dahil ettiğim en, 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 en basit porsiyon kontrolü yöntemlerini söyleyeceğim. Birincisi atıştırma yapmamak. Kesinlikle buzdolabından bir şeyler aşırmayı, yemek hazırlarken böyle tadına bakayım, tuzuna bakayım ayağına, ben biliyorum siz de yapıyorsunuz. Kaşık kaşık yemeği. Ta ben yemekle ilgili sıkıntılar yaşadığım dönemlerde onun bile hesabını yapıyordum. Yani oradan 2-3 kaşık yiyorum ya, tabağıma koyunca da ekstra yiyeceğim diye seviniyordum. Yani bu kadar bir açlık olamaz yani. Protein barları, fit paketli gıdaları, nohut cipslerini sanki hiç kalorileri yokmuş gibi ısıra ısıra böyle bilinçsizce dolaptan aşırı aşırı yemeyi hayatımdan çıkardım. Benim için artık atıştırmak diye bir kavram yok. Çünkü ben böyle yaptığım zaman ne yediğimden anlıyorum, ne kalori takibi yapabiliyorum, ne de kendimi iyi hissediyorum, doymuş hissediyorum. Bunun o kadar faydasını gördüm ki yani bu saatten sonra asla ve asla o eski halime geri dönmek istemiyorum. Aslında size verebileceğim yegane tavsiye budur. Atıştırma yapmayın. Bunu hayatınızın ayrılmaz bir parçası haline getirirseniz aslında birçok şey kolaylaşıyor ve ister istemez kalori açığı oluşturuyorsunuz ve porsiyon kontrolü yapıyorsunuz. Ben yediğim şeylere ritüel gözüyle bakmaya başladım. Çok sevdiğim ve gerçekten videolarını hatim ettiğim bir diyetisyen var, Nazlı Yüksel diye. Hesabını buraya bırakıyorum. Bence biraz inceleyin. Özellikle böyle sezgisel beslenme, bu yeme bozukluğundan kurtulmakla ilgili çok güzel, çok anlamlı videoları var. Ve almayı bilene gerçekten çok iyi şeyler anlatıyor kadın. Ondan öğrendiğim bir şey var. O da yemekleri biraz ritüel şeklinde yemek. Yani dolaptan aşırdığınız, çatal çatal böyle gizli gizli yediğiniz bir şeyin size mutluluk verme ihtimali bence yok. Yani bu süreçten geçmiş bir insan olarak söylüyorum. Bu size mutluluktan ziyade pişmanlık veriyor. Dolapta bir pasta var, onu yemek istiyorsunuz. Ya o pastadan yarım kesin, tabağa koyun. Yanına bir kahve yapın. Onun yanına atıyorum 1-2 parça kuru yemiş ekleyin veya böyle 1-2 tane meyve ekleyin. Mandalina olur, portakal olur. Gözünüze hoş gelen, size hitap eden bir tabak hazırlayın. Emin olun bana o pastayı komple yiyip sonra üzerine pişman olmaktan çok daha iyi hissedeceksiniz kendinizi. Akşama yine sevdiğiniz bir yemeği, gözünüze hitap eden bir yemeği hazırlayın. Yanına yine sevdiğiniz ürünlerden ufak ufak koyun. Bunlar sizin tıkanırcasına yeme, gizli gizli yeme, aşırma durumunuzu inanılmaz azaltıyor. Yani ben böyle bir faydasını gördüm ve o kadar mutluyum ki bundan. Benim Kilo Veriyorum serisinin ilk bölümlerini izlediyseniz inanılmaz bir nohut cipsi bağımlılığım vardı. Artık o kadar yemiyorum, o kadar aramıyorum. Herhalde o miladını doldurdu benim için. Bu aralar mesela protein bar yiyorum. O nohut cipsinin de mesela kalorisini hesaplamıştım. 25 gram nohut cipsi 100 kaloriye denk geliyordu. Ben şimdi normalde ne yaparım? Alırım o cipsi, otururum koltuğuma, yerim ve yediğimden hiçbir şey anlamam. Sakinleşiyorum. 25 gram tartıyorum. Bildiğiniz tartıyorum. Siz buna toksiklik olarak bakabilirsiniz. Ben bunu bir öğrenme aşaması olarak görüyordum ve farkındaysanız bak dediğim gibi miladını doldurdu benim için. Çünkü ben o zamanlar kendimi kısıtlamadım. Sadece dedim ki tamam, bunu yemek istiyorsan her gün ye. Sadece bakıyorum 100 kalori bir şey değil. Yani 100 kalori sevdiğim bir şeyden alabilirim. Ne var ki? 25 gram hesaplıyorum. Hatta şey hesaplamıştım. 25 gram 25 tane nohut cipsi demekti. Oturuyordum. Sakin sakin tek tek böyle hoşuma gide gide yiyordum. Ve sonra bak artık yemiyorum bile. Yiyebilirdim. Orası ayrı bir konu ama aramıyorum. Diyelim ki protein bar yiyeceğim mesela. Protein barı da parçalara bölüyordum. Yanına çok az kuru yemiş, belki meyve, yanına bir kahve.
Çok güzel bir ara öğün yapıyordum kendime. Yani bir protein barı, işte fit böyle granola barı. Ya nasılsa sağlıklı bir şey, nasılsa kalorisi az diye düşünmeyin. Kalorileri fazla. Bunları alıp paketi açıp hiçbir şey anlamadan, farkında bile olmadan yediğinin, ısıra ısıra yiyince inanın bana o hissiyatı, o doygunluğu yaşamıyorsunuz. Ben mesela artık normalde hiç yapmadığım bir şey tabaklarımda yemek bırakır oldum. Çünkü doyuyorum. Çünkü gözüm de doyuyor. O yüzden atıştırma yapmayın. Güzelce tabaklar hazırlayın. İnanın bana kendinizi böyle Prenses Diana gibi falan hissedeceksiniz. Yani kendinize önem verdiğinizi hissedeceksiniz. Vücudunuza, sağlığınıza baktığınızı hissedeceksiniz. Her konuda nasıl bilinçli olmaya çalışıyorsak vücudumuza aldığımız şeylerde de yemek konusunda da bilinçli tüketiciler olabiliriz bence. Özellikle benim gibi yemek yemekten aşırı keyif alan ama kilo verme sürecine girmiş olan insanlar için verebileceğim tavsiyelerden bir tanesi bu. O yemekten aldığınız keyfi bırakmayın diye. Çünkü o keyfi bıraktığınız anda yani içten içe sizi bir şeyler kemirecek. Çünkü siz hayatınız boyunca yemek yemekten keyif almışsınız. Siz her mutsuz olduğunuzda yemeğe saldırmışsınız. Siz her işleriniz yolunda gitmediğinde yemek yemek istemişsiniz. Şimdi bu insanlara git saçma sapan tarifler ye, baktığın şeyden keyif alma, yeşil yeşil smoothie'ler yap falan derseniz bu insanlar eninde sonunda bu bahsettiğimiz diyet kültüründen sıkılıp tekrar eski haline geri dönecek. Ben bunu yaşamış insanlardan biriyim. Bir deneyin. En azından bir süre bunu yapmaya çalışın. Faydasını görürseniz de alırım bir teşekkürünüzü. <laughs> İkincisi ve yine çok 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 önemli olan bir şey söyleyeceğim. O da küçük şeylerden kalori açığı yaratmak. Bu böyle birazcık hile gibi, tamam mı? Bazı şeyleri hayatınıza oturttukça öğrenmeye başlıyorsunuz. Öğrendiğim şeylerden bir tanesi alternatifler yaratarak veya belli başlı şeyleri çıkartarak çok daha düşük kaloriler alabileceğim oldu. Biraz araştırma yapmaya da meraklı olabilirsiniz mesela bu süreçte. Çünkü sonuçta kendinize yapıyorsunuz, yani başkasına değil. Biraz araştırın, ChatGPT'ye sorun ama her sorduğunuz şeyin doğru olduğunu kabul etmeyin. Mesela diyelim ben hamburger yiyeceğim, tamam mı? Ben nasıl bir tercih yaparım hamburger yerken? Bir kere ben canım hamburger yemek isterse yerim. Bunun başka bir oluru yok. Ben size şunu diyemem. Hamburger yemeyeceksin. Öyle bir şey yok. Canın ne istiyorsa yiyeceksin. Yani sen %80 oranında, %90 oranında evden sağlıklı şeyler besleniyorsan veya dışarıda da hani bildiğin, güvendiğin yerlerde sağlıklı besleniyorsan, hareket ediyorsan, kalori açığı yaratıyorsan ne yediğinin çok da bir önemi yok. Var ama sonra anlatacağım onu. %20 oranında ya da 30 olsun fark etmez. Rakamlara takılmıyoruz. Bizde öyle kısıtlamalar yok. Biraz kalorisi yüksek ama seni o anda mutlu edecek şeyler tabii ki yiyebilirsin yani. Hamburger mesela onlardan bir tanesi. Ben geçtiğimiz haftalarda çok uzun zamandır hamburger yemiyorken 2 kere üst üste hamburger yedim. Çok da mutluyum. Oh Yarasın, iyi ki yemişim. O kadar iyi geldi ki. Ama sonra mesela sıkıldım. Bir şeylere yasak gözüyle baktığınızda daha çok yapmak, daha çok yemek istiyorsunuz. Yasak gözüyle bakmayın. İstesem şu an arabaya atlar, gider McDonald's yerim. Bu tarz düşündüğünüzde aramıyorsunuz çok. Diyelim ki hamburger yemek istiyorum. Mesela ben ne yaparım? Öncelikle sosları kullanmam. Çünkü özellikle mayonez, ketçap, ranch sos gibi gibi bu tarz soslarda inanılmaz kalori var. Mesela ufak tefek şeyler dedim ya. Yani bunlar farkında olmadan yediğiniz yemeğe, yediğiniz yemeğin kendisinden bile çok kalori ekleyen şeyler. Sos kullanmam. Yemeklere koyduğum yağ miktarına mesela dikkat ediyorum. Önceden hani zeytinyağı nasıl sağlıklı, ne olacak ki diyordum. Artık bilge biriyim. Zeytinyağına da tereyağına da çok dikkat ediyorum. Sıvı yağ zaten hani genel olarak ben sıvı yağ, margarin seven bir insan değilim. Hiç kullanmam. Çok çok nadirdir yani. Biz özellikle Egeliler, Türk toplumu olarak zeytinyağını şaldır şuldur kullanıyoruz. Yani çünkü sağlıklı bir şey ya. Tam da sağlıklı olması onun kalorisiz olduğu anlamına gelmiyor. Kalori açığı yaratırken maalesef ki bu tarz şeylerle fazladan kalori alabiliyoruz. Başlangıç olarak bu tarz şeylerin farkına varmak, bunları ufak ufak azaltmak veya belki alternatifler bulmak da bir yöntem olabilir. Peynir, kaşar peyniri, soslar ve en önemlisi içecekler. Beni içeceklerden kalori alırken görmeniz çok nadir bir durum olur. Çünkü ben eskiden çok kola ve iced tea içen bir insandım. Dediğim gibi porsiyon kontrolü olduğu sürece ve kalori açığı yarattığınız sürece her şeyi içebilirsiniz. Ama bence bu benim kendi fikrim. İçeceklerden kalori almak benim hiç istemediğim bir şey. Çünkü ne içtiğimden anlıyorum, ne bana herhangi bir faydası var, ne de bilinçli bir şekilde tüketebileceğim bir şey. Ben içtiğim şeyden bir şey anlamıyorum. Evet, köpeğim kalktı. <laughs> Gene kapıyı açacağım. Peki ben ne içiyorum? %95 ben her gün sade soda içiyorum. Yemeklerime, kahvaltılarıma hep yanına onu koyuyorum. %5 oranında da böyle çok rakamlardan bahsediyorum da yani tabii ki böyle değil. Sadece kendimce bir hesap yaptım. %5 oranında da şekersiz, yani stevia ile tatlandırılmış içecekler içiyorum. Ama bunlar gerçekten dediğim gibi çok nadir. Olduğum kişi gibi hissetmiyorum dedim ya, öyle. Önceden mesela kolanın tadını özlüyordum. Artık özlemiyorum. Özleyebilirim. Bak dediğim gibi ben böyle şeyler anlatırken lütfen kendinizle kıyaslamayın. Ya ben kolayı çok arıyorum. Arayabilirsin. Bu senin kendi yolculuğun. Ben sadece kendi yolculuğumu anlatıyorum. Buradan lütfen kendine uygun olanları çek. Porsiyon kontrolünün en önemli noktalarından bir tanesi de besin değerleri aslında ama bu konuya geçmeden önce en başta bahsettiğim şu iki temel nokta var ya, onlardan bahsedeceğim ki yine akış bölünmesin. Şimdi dedim ki size başta, günde almanız gereken bir kalori miktarı var kilo vermek için. Diyelim ki hesapladınız, hayatınıza da baktınız ve 1500 kalori çıktı almanız gereken. Eğer siz bu süreci hızlandırmak, daha kısa vadede daha yüksek sonuçlar almak isteyip 1000 kaloriden az alırsanız bu sizin vücudunuza, beyninize, hayatınıza yol, su, elektrik olarak kat kat geri dönecek demektir. Lütfen Ama lütfen sağlığınız için bunu yapmayın. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen aşırı bir kalori açığı yaratmayın. Vücudunuz sizin sandığınızdan çok daha kötü tepkiler veriyor. Anlatıyorum. Bir kere günde zaten 2000, 2500, 3000 kalori alan bir insan bir anda şok bir şekilde 1000 kaloriden az almaya başlarsa vücut kıtlık bilincine giriyor. Bunları dediğim gibi yine araştırın. İsimlerinden tam emin değilim. Şöyle düşünün mesela, siz normalde günde 2500-3000 kalori alan bir insansınız ve gemi yolculuğuna gittiniz. Sonra bir adada mahsur kaldınız. Şimdi ne oluyor? Siz haliyle o adada mahsur kaldığınızda bir şey yiyemiyorsunuz. Birkaç yaprak, belki birkaç böcek falan yiyorsunuz ve kalori miktarı çok çok düşük. Yani vücudunuzu besleyebilecek bir kalori yok. Peki vücudunuz bu durumda ne yapıyor? Vücudunuz kıtlık bilincine giriyor ve yağ tutmaya başlıyor. Ve en önemlisi metabolizmanız yavaşlıyor. Metabolizma çok önemli bir şey. Bir noktadan sonra da beyniniz sizinle oyunlar oynamaya başlıyor. Ve siz de beyninizin oyunlarına yenik düşüyorsunuz. Çünkü bir enerji kaynağı yok. Aynı şekilde mesela diyet yaparken de normalde 2500 kalori alırken siz bir anda atıyorum 800 kalori aldığınızda biraz gider bu. Hatta belki kilo verdiğinizi düşünürsünüz. Sonra beyninize yenik düşüp daha çok yemeklere saldırmaya başlarsınız. Bunu hayatında yaşamamış bir tane bile kilo verme yolculuğunda insan ben tanımıyorum. Hep aynı şeyleri yapıp farklı sonuçlar beklemenin bir mantığı yok. Şu döngüye, şu kısır döngüye girmekten vazgeçelim. Çünkü yediğimiz şeyler sadece bizim kilo almamız, sadece vermemiz için değil, yani bizim yaşamamız için, organlarımız için çok önemli şeyler. Bunu böyle matematiksel hesaplayıp işte az yiyeyim, çok kilo vereyim, bu tarz düşüncelere girmiyorsunuz. Vücudunuzu beslemekle ilgileniyorsunuz. Biz o yüzden zaten birinci bölümde diyet demedik. Biz o yüzden sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme dedik. Beynimiz işlevlerini yerine getirebilmek için günde 300-400 kalori harcıyor ortalama. Karaciğerimiz 200-300 kalori harcıyor. Kalp 150-200 harcıyor. Ve sen gidip 800 kalori alıyorsun. Hangi organın kullanacak onu? Yani sırf kilo verebilmek için organlarınızın sağlığını riske atıyorsunuz. O yüzden ben mesela bu tarz içerik üreten, çok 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 az kalorili beslenen influencerları veya içerik üreticilerini hiç tasvip etmiyorum. Ya kesinlikle böyle insanlara prim vermeyin. Bu kısa vadeli sonuç alma isteği uzun vadede size birçok hastalık olarak geri dönebilir. Kesinlikle tavsiye etmiyorum yani. Ne kadar üzerine bassam o kadar az olur. <laughs> İkincisi de günlük küçük küçük kalori açıkları yaratmanız. Başta küçük gibi gelebilir ama bunlar sizi haftalık olarak tatmin eder, mutlu eder ve sonuçlar hoşunuza gider. Diyelim günde 200-300 kalori açık bırakıyorsunuz. Bu haftada ne yapar? 1400 ile 2100 kalori açık yapar. Yani aslında baktığınızda çok iyi bir iş başarıyorsunuz. Düşündüğünüz kadar kompleks bir şey yok. Ama tabii ki bunu pratiğe oturtmak çok zor, farkındayım. Kilo verirken ne kadar sağlıklı beslendiğimiz de önemli. İstesek bir tane pirinç patla, akşamında da bir hamburgerle gayet kilo verebiliriz. Ama bunun bize nasıl bir yararı var? Onu da bir sorgulamak lazım yani. Çünkü biz bütünsel olarak değişmek ve artık sağlıklı bir insan olmak istiyoruz. Bunu tabii ki yapabilirsiniz.
Bazı günler çok yoğun geçer, evden uzaktasınızdır, haliniz yoktur, misafir gelmiştir. Tabii ki kahvaltıyı bir pirinç patlağıyla geçiştirip akşam da arkadaşlarınızla birlikte bir hamburger yiyebilirsiniz. Ya da bir film açıp hamburger yiyebilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler. Ben bunu sürekli olarak yapmaktan bahsediyorum. Süreklilik söz konusu olduğunda yediğimiz şeylerin besin değerlerine bakmamız iyi olur vücudumuz ve sağlığımız için. Öncelikle benim hayatımda artık olmazsa olmaz, yani böyle bir parçam, bir uzvum gibi olan bir şey varsa o da protein. Ne yersem yiyeyim İçinde mutlaka protein olmasına özen gösteriyorum. Az ya da çok imkanlar dahilinde ne kadar olabiliyorsa. Mesela proteinsiz kahvaltı etmem. Bir aksilik olmadığı sürece, koşullar el verdiği sürece olabildiğince fazla koymaya çalışırım. Çok bonkörümdür bu konuda. Çünkü dostlarım, protein kan şekerini dengeler, tok tutar, ani açlık krizlerini önler, kaslarımızı, kemiklerimizi, hormonlarımızı, cilt sağlığımızı korur. Yani bu kadar önemli bir şeyi hayatıma olabildiğince dahil etmeye çalışıyorum. Protein benim en yakın dostum. Çok seviyorum kendisini. Sizin de en yakın dostunuz olabilir. Paylaşabilirim isterseniz. <laughs> İnternetten mesela araştırmalar yapın. Öğünlerinize nasıl protein ekleyebilirsiniz? Yani mesela hiç düşünmediğim şeylerde çok protein var. Mesela karides çok güzel bir protein kaynağıymış. Kalorisi düşük ve proteini yüksekmiş mesela. İnanamadım ben bunu duyduğumda. Güzel protein kaynağı olan baklagillere bakın. Mesela edamame, doğru mu okudum bilmiyorum. Fasulyemsi bir şey. O da ne bu kadar pahalı bilmiyorum. Çok servet değerinde ama bir kere alıp yedim. Sonra internetten baktım. Çok proteinliymiş, çok sağlıklı bir şeymiş. Mesela bu tarz şeylere bakabilirsiniz. Her öğünde nasıl protein miktarımı arttırabilirim diye pratikler yapa yapa zamanla zaten oturtmaya başlıyorsunuz. Yani kimse bir günde öğrenmiyor hiçbir şeyi. Makarna pilava göre çok daha proteinli bir şeymiş. Benden duymadınız. <laughs> O yüzden makarnaya artık daha sıcak bakıyorum ben. Yani sadece yemiş olmaktan ziyade bilinçli bir tüketici olmaktan bahsediyorum dostlarım. İsteyince başaramadığımız hiçbir şey yok. Sadece temelimiz sağlam değil. Yani bizim ülkemizde her şeyde olduğu gibi beslenme konusunda da temelimiz çok sallantılı. Beslenmeliyiz, nasıl hareket etmeliyiz? Ya beden eğitimi dersleri vardı. Doğru düzgün spor bile yaptırmıyorlardı ya. Salıyorlar, veriyorlar bir tane top, bir tane top kızlara, bir tane top erkeklere. Biz öyle koşturuyoruz. Kimisi dedikodu yapıyor, makyaj yapıyor. Böyle bir sistemden, böyle bir eğitimden geldiğimiz için biz tam olarak yemeklerle nasıl bir ilişki kurabileceğimizi bilemiyoruz. O yüzden artık bunu öğrenmek de bizim elimizde. Yapacak bir şey yok. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Yine yorumlarda görüşmeyi çok isterim. Çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Bir sonraki bölümün konusunu sezgisel beslenmeye giriş gibi bir şey yapabilirim. Emin değilim henüz konusundan. Ya da belki internette gördüğüm bazı toksik videoları değerlendirebiliriz. Öyle bir şeyler yapabiliriz. Bilmiyorum. Siz yazın. Ortaya karışık bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bir bölümü zaten kesin spora ve hareket etmeye ayıracağım. Onu muhtemelen 4. bölüm yaparım. 3. bölümden emin değilim neyden bahsetsem. Artık yorumlarda beraber düşünelim dostlarım. Sizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Öptüm.